Tamam ben yani tamam benim işim. Gidebilirsin abi.
En son biz fiyat ayarlamasını Mart ayında yaptık. O zamandan bu zamana TEFE TÜFE'nin yüksekliği üzerinden bir zam fiyat ayarlaması yapıyoruz. Diğer iller bunu daha önce yaptı. Şu an tekrar bir zam tarifeleri var. Biz de bunu yapmak zorunda kaldık ekonomik koşullardan dolayı. Biliyorsunuz şu arabanın yanımızda duran taksinin sadece sosyal güvenlik ödemesi 10.000 TL aylık. İki şoför çalışıyor, 6.500 lira yapıyor. Bir de Bağkurlu 3.300 lira da var. 9.900 lira sadece bu ödeme var. Bu yüzden de yedek parça veya diğer giderleri de üst üste koyduğumuz zaman işte %44 gibi bir zam fiyat ayarlaması yaptık. Ben bunu esnafımıza hayırlı olsun diyorum. Tabii bizim esas ana girdiğimiz araç. Bununla ilgili olarak 2016'da bir sefer mahsus ÖTV indirimi oldu. Fakat şu an buna ihtiyacımız var. Biz %45 otomobil grubuna girdiğimiz için ÖTV ödüyoruz. Diğer yolcu taşıması yapan gruplar ise %4 ile %8 arasında ÖTV ödüyor. Çünkü biz otomobil grubundayız. Bu yüzden Türkiye'deki 150 bin taksi adına bunu Cumhurbaşkanımıza sesimizi duyurmak istiyoruz. Bu hem ekonomiye bir katma değer kazandıracaktır. Çünkü Türkiye'de aktif 150 bin taksi var. Bunlara mutlaka denişimleri olacaktır. Aksi takdirde %45'lik bir ÖTV ile bizim araçlarımızı yenilememiz mümkün değil. Buradan da ben sesimizi duyurmak istiyorum. Mutlaka, çünkü şu an ülkemizde biliyorsunuz EYT çıktı, işte vergilerle ilgili aflar çıktı, diğerleri yapılıyor. Burada bizim de bundan istifade etmemiz gerekir diye düşünüyoruz. İstifaden ziyade mutlaka arabamızları yenilememiz gerek. Çünkü %45 çok yüksek bir rakam. Biz sıfır ÖTV istemiyoruz 2016'daki gibi. Bir sefere değil, makul bir indirim olması lazım. 2880 tane falan taksi var İzmir'de. Yarın öğleye kadar tamamını bitiriyoruz.
Ama yavaş yavaş gidiyor.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkürler, hayırlı işler.